Edirne Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Bağ-Kur prim indirimleri ile ilgili açıklamalarda bulundu. Cingöz, "Tüm dünya ve Türkiye pandemi ile birlikte dar bir dönemden geçiyor. Esnaf zora düştü. Benim kanaatim esnafın yarısı hayatını devam ettiremeyecek" dedi.
Genel Başkan'ın talebi doğru. Ama gerçekleşme oranı nedir? Bana göre sıfır. Sayın Genel Başkan'ın veya bizim bunları söylediğimiz yeni bir argüman değil. Yıllardır söylüyoruz. Hele hele bütün dünya ve Türkiye dar bir dönemden geçiyor. Bu pandemiyle beraber gerçekten esnaf çok zora düştü. Ki benim kanaatim esnafın yüzde ellisi hayatını idame ettiremeyecek. Göreceksiniz bak. Neden derseydin, atıyorum üç ay önce adam ayakkabıdan örnek verelim. Bir çift ayakkabıyı aldı yirmi dolar. yüz yetmiş lira değil mi? O zaman sekiz buçuk liraydı. yüz yetmiş lira. Koydu üzerine yüzde yirmi, yüzde otuz koysun. Karını sattı. Kaça sattı? iki yüz yirmi liraya sattı. Bugün aynı ayakkabıyı yirmi dolara aldı. Yerine koyacak. E on dört liradan iki yüz seksen lira yapıyor. Kar eder gibi gözükürken sermaye kaybı yaşıyor esnaf. Onun için diyorum esnafın çoğu bu dalgalanma devam ederse ayakta kalamaz. Çünkü satıyorsun, bir ay sonra sat, karla sattığının üzerine bir de cebinden en az bir yüzde on on beş gibi para ekleyip aynı malı yerine koyuyorsun. Sermaye kaybı yaşıyor esnaf.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Eğer ki üç ay önce aldığı malı piyasaya sürmeyip deposunda bekletip bu fahiş fiyat artışından ciddi bir para kazanıyorsaydı devlet onlara gereğini yapmalı, ensesine basmalı. Ama atıyorum, evvelki gün adam deposuna mal getirmiş. Kaçtan getirmiş? İşte toptan fiyatı yüz kırk bir lira şu an beşlik ayçiçek yağının. Satanın ne kabahati var? Satanın bir kabahati var mı? Ama yetmiş iki liralık yağı o günden bugüne bekletip bugün yüz elli liraya piyasaya sürüyorsa bunlar vicdansızlık yapıyorlar.